<laughs> Evet, orası öyle. Belki sizle başka bir işimiz olmuştur.
Tuğçe Hanım! Tuğçe Hanım!
Efendim Ada.
Bora Bey sizi arıyor her yerde fıldır fıldır. Çok acilmiş.
Neden, ne varmış o kadar acil acaba?
Hiç bilemiyorum, hiç bilemiyorum. Soramadım. Çok acildi. Panikti. Sizin odanızdan çıkıyordu falan. Biz de öyle rastlaştık. Sizi bekliyor.
Tamam. Turgut Beyciğim, çok memnun oldum tanıştığıma.
Ben de çok memnun oldum.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Ne acaba ya?
Ay, acaba ne ya?
Ben de sana bakmaya geliyordum.
Neden? Neden Tuğçe Hanım bir şey mi dedi? Ne oldu?
Yok.
Ne peki? Bora Bey mi bir şey dedi? O mu dedi? Ne dedi?
Hayır canım, kimse bir şey demedi. Yani seni görmeye gelecektim işte.
Turgut Bey. Sizden ufak bir ricam olacak Turgut Bey. Bu benim durumu. Yani şu boşanma meselesinden kimseye bahsetmezseniz çok sevinirim. Özellikle de Bora Bey'e.
Ne isterseniz ben sizin emrinize amadeyim. Ama bak böyle olmuyor, gerçekten güceniyorum. Otursana.
Bora Bey sizi tam olarak neden çağırmış?
Telifle ilgili danışmanlık vermem için. Ama o odada iyi kurtardım durumu, değil mi? Yani bir teşekkür hak ediyorum artık.
Sağ olun, sağ olun, çok sağ olun. Teşekkür ederim. Vallahi beni kurtardınız. Beni gerçekten kurtardınız. Çok sağ olun. Telif diyordunuz. Sizin telifle ne alakanız var?
Uzmanlık alanlarından sadece bir tanesi.
Peki siz nasıl tanıştınız Bora Bey'le? <laughs>
Ada, bak şimdi ben kendimi övmeyi pek sevmem.
Hiç.
Hı hı. Ama piyasada gerçekten bilinen bir avukatım diyelim.
Bana normale denk gelmez ki. Bela çekiyorum, bela.
Bir şey mi dedin?
Yok ben demedim, siz diyordunuz. Bora Bey'le nasıl tanıştığınızı anlatıyordunuz.
Ha, ortak arkadaşın bir referans.
Baş harfi Tuğçe.
Ya ben sana bir şey soracağım. Sen bu evliliğin duyulmasından neden bu kadar korkuyorsun ki? Senin özel hayatına hangi sıfatla, hangi akla karışabilir yani?
Rüzgar var ya Rüzgar. O Rüzgar. Rüzgar da burada çalışıyor. Bu şirkette çalışıyor. Bora Bey de şirket içinde evli çiftlere karşı istemiyor. Adamın şirketi sonuçta ne diyebilirsiniz ki? Karşı yani böyle şeylere.
Ne diyorsun ya? Vallahi durum vahimmiş.
Çok, çok vahim.
Ama sen artık boşanacaksın. Yani bundan sonra hayatına özgür ve bekar bir kadın olarak yeniden başlayacaksın.
Hah! Ben de seni arıyordum. Beni arıyor musun Bora?
Seni mi arıyormuşum?
Evet, Ada söyledi.
Ha. Evet. Evet Tuğçe, ben seni arıyordum. Sana bir soru soracaktım, hemen sorumun cevabını aldım. Onu söylüyordur Ada sana.
Bayağı telaşlı görünüyordu ama. Beni Turgut Bey'in yanından uzaklaştırmaya mı çalıştı artık, aklından ne geçiyorsa. Ada bu işte. Yani her şey olabilir.
Ada Turgut Bey'in yanında.
Evet. Hala orada.
Görüyorum.
Kolay gelsin Tuğçe.
Sen bu kıza ne ara bu kadar aşık oldun Bora?
Geç kalınmış yani bir karardı. Şu an burada bu konuyu konuşmamız bile gereksiz aslında.
Onu istemediğini geç de olsa anlamış olmanı takdir ediyorum. Bu kararı vermek gerçekten zordur biliyor musun?
Ben adım gibi eminim. Onu istemiyorum asla.
Bir anlık sinirle verilmiş bir karar olmadığına sevindim. Senin mutsuz olmanı asla istemem Adacığım.
Adacığım ne lan?
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ben gideyim, işimin başına döneyim. Bora Bey de daha fazla şüphelenmesin.
Tamam, merak etme. Ben senin her zaman yanındayım.
Sağ ol. Sağ olun. Çıksana be adam. Bu ne çalışma aşkıymış. Neyse. <laughs>
Oo, sen de benim gibi mesaiye mi kaldın?
Yo, ben çıkacaktım. Sizi gördüm, bir uğrayayım dedim.
Tamam o zaman bekle. Çıkışta bir şeyler içelim.
Kaçta çıkış?
Bilmiyorum işte, Bora Bey gelecek işte, sonra çıkarız.
Ha, yoksa beraber birlikte mi çıkacağız onunla?
Hayır canım, olur mu öyle şey? Yani seninle benim aramdaki şeyler özel. Müvekkil avukat gizliliği yani.
Evet oldu o zaman. Hadi biz çıkalım o zaman önden önden.
Hayır hayır olmaz. Gerçekten telifle ilgili şu dosyaları incelememi istedi benden.
Ya günler torbaya mı girdi Turgut Bey ya? Sonra bakarsınız, yarın bakarsınız.
Bak gerçekten şunu inceleyeyim sonra çıkacağız, söz.
Hadi hadi şimdi çıkın bence. Şimdi çıkın.
Biz beraber çıkmayacak mıydık?
<laughs> Ya siz şu şirketin sınırlarından bir çıkın da. Bir çıkın da siz.
Sen benden özellikle rica ettin, durumu idare et dedim. Ben de seni kırmadım, yaparım dedim. Ama ben bu işi yapmıyorum dersem daha ilk günden göze batarım. E ne olur Bora da şüphelenir.
Ben neden şüpheleniyormuşum? Hı? Ha?
Şüphe?
Hı?
Şüphe bir avukatın en önemli silahıdır Bora Bey.
Hı.
Tabii ben avukatlarla ilgili, böyle dedektiflerle ilgili çok fazla dizi izliyorum, film izliyorum. Ben sordum Turgut Bey'e, dedim ki oradakiler ne yapıyor? Doğru mu onlar yaptıkları? Onun hakkında bilgi alayım.
Alabildin mi sen cevabını?
Ben tam anlatacaktım ki...
Tamam o zaman yarın öğrenirsin Ada. Çıkabilirsin.
Siz?
Ne ben?
Siz çıkmayacak mısınız? Saat kaç oldu?
Çıkmayacağım Ada.
Neden?
Bizim Turgut Bey'le bir işimiz var, tamam mı? Hadi. Hadi iyi akşamlar.
Ben de geleyim, not tutarım.
Ada hadi çıkabilirsin dedim. Hadi.
Not tutayım.
Ada hadi dedim sana. Hadi. Haydi. Kapıyı da kapat. Hadi bakalım.
Kapıyı da kapatayım.
Haydi. Haydi.
Evet Turgut Bey. Gelelim şu telif dosyalarına. Ne yaptınız? Hallettiniz mi telif dosyalarını?
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.